Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte minişlerimin sineması yapacağım. Şöyle ilk başta burada bir yatakta uyuyor birileri. Burada küçükler uyanmış, mesajlaşıyorlar. Onu video açıldığında göreceksiniz. Anne kız uyuyorlar. Babaları ölmüş. Çünkü ondan başka yok. Burada şöyle alt katta ve üst. Yok, şunu biraz daha çekelim. Arkadaşlar o zaman daha iyi olacak. Şurada küçük bir çocuk. Üst sıramızda da burada da diğer çocuk yatıyor. Burada da anneleri yatıyor. Haydi gelin şimdi video başlayalım. Bum. Ay, sabah olmuş. Kalkayım bari. Cik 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 cik. Ay ne güzel kuşlar cik cik yapıyor. O sırada bunlar uçmuşlar bile dışarıda. Oy, düştü bir tanesi. <laughs> Hadi arkadaşlar bu da çıksın. Cik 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 cik. Aa, yine bizimkilermiş. <laughs> Oy yerim senin mesajlarını ya. Ay, çok tatlısın. <laughs> Anne göndermiş. Ay çok tatlı. Abla sen de armadın mı? Masmullah masmarala. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Sadece uyandım mı diye sordum. Evet uyandım. Oy. Sen niye uyandın sabahın üçünde? Ne yapayım işte? Ne yapayım işte? Gel bak kardeşler nasıl mesajlar atmışlar bakayım. <laughs> Komikmişim. Allah Allah. Herhalde komiksin. Ben hiç komik değilim. Komiksin. Yalan mı komiksin? Değilim. Komiksin. Değilim. Gülme.
Aman aman. Bu ses nereden geliyor? Aa! Bırakın, hayır, kavgayı bırak. Git. Bırak. Ne oluyor burada? Ama ne komik diyor. Ama komik. Ama. Dalga geçmek hiç güzel bir şey değil oğlum. Düştüm işte. <laughs> Küsüm seninle. Mesajlaşırken komik yazmışlar. O da komiksin diyor. Ay, yine üst katta bir şeyler oluyor. Gidip kahvaltı hazırlayayım. Bir de kimin ismi bizimkiler almış. Şöyle yatıyorlar. Kardeşim. Uyandım.